Para kazanmak için, paramızı bereketlendirmek için veya iş sahibi olmak için bu sayılar işe yarıyor mu?
5-2-0 demekle hemen para gelmez.
Edeceğim. Ben Yasemin'i veya siz kendinizi, siz Murat olarak kafamızda ne imajine etmemiz lazım?
Akarken enerjisini hissedeceksiniz.
Merhaba sevgili izleyicilerimiz, ben Yasemin Arıkan Çoruk ve değerli hocam Murat Camgöz'le birlikte sizleri kısa kısa bilgilendirmek amaçlı bu videoyu çekiyoruz. Bugün sizlere sayı sekanslarını anlatacak Murat hocamız. Murat hocam, sosyal medya hesaplarında sürekli olarak bazı sayıların döndüğünü görüyoruz. Zengin olmak için, para kazanmak için, paramızı bereketlendirmek için veya iş sahibi olmak için bu sayılar işe yarıyor mu? İşe yarama mekanizması nasıldır? Bunları bize anlatabilir misiniz?
Şimdi şöyle, tabii ki işe yarar ama şöyle bir şey. Bir kere inanmak, en başta inanmakla başlıyor. Bir de bunun alt zeminini çok iyi bilmemiz gerekiyor. Yani sayı sekanslarının alt zeminini oluşturmamız gerekiyor arkadaşlar. Yani şimdi sadece 5-2-0 demekle hemen para gelmez. Veya işte 5-1-9, 7-1-4-8 demekle hayatta her şey mümkündür yasasını, çekim yasasını kullanmak yani bir rakamla böyle hemen olan bir şey değil. Bunu bir kere altını çiziyorum. Bunun bir zaman aşaması var. Yani çünkü bir temelini, alt temelini oluşturmamız gerekiyor. Alt temelimizden ziyade şu. Neden bahsetmek istediğimi anlatacağım şimdi sizlere. Anlayış, kavram, hafıza, bilinçaltı, imajinasyon, sonra DNA, RNA, makro uyum ve mikro uyumun dengelenmesi, çakralarınızın ve auranızın güçlendirilmesi, Yaradan'ınla ilgili arandaki bağının, iletişiminin artması.
İmajinasyon.
Bunların bir çalışma sistemi var.
Bunların hepsini titreşimle yapıyoruz.
Tabii ki.
Dolayısıyla bu sayıların da bir titreşimi var. Evet, bu sayıları okuduğunuz zaman da bu titreşimi siz mikrokozmosdan makrokozmosa yani evrene, vücudunuzdan yayıyorsunuz. Ve dolayısıyla bu paranın size çekim gücü oluşturarak bunun gelmesini sağlıyorsunuz. Ama bunu nasıl yapacağız hocam? Şimdi ben Instagram'da şurada burada sürekli görüyorum sayıları. Onu okuduğum anda bana para geliyor mu? Ben bunu merak ediyorum.
Şimdi bazı kişilerin paraya karşı blokajları olabilir. Yani şimdi söyler ama gelmez. Yani bekler bekler gelmez. Ya hocam söylüyorum söylüyorum bir türlü para akışı gelmiyor. Söylüyorum söylüyorum gelmiyor.
Kaldıralım. Nasıl kaldıracağız bu para blokajını?
İşte onun para blokajını kaldırmak için mesela diyelim ki şimdi 5, 2, 0 dedik, derin bir nefes alıyoruz. Hemen arkasından 9, 1, 6, 8, 8 dediğiniz zaman paranın blokajı kalkar.
5, 2, 0.
Fazla uzun tutmadan yani şöyle.
9, 1, 6, 8, 8. Doğru mu söyledim?
Aynen şöyle. 5 2 0 9 1 6 8 8. Yani arada çizgi olduğu zaman orada bir es bırakıyoruz.
Hı hı.
Hem imaj ediyoruz, parayı imaj ediyoruz. Paranın bize geldiğini hayal ediyoruz o arada.
Bu imajinasyonu yapmadan sanırım bu sayı sekanslarından verim alamıyoruz, doğru mu?
Tabii ki alamıyoruz. Bir de tabii onun daha teferruatlısı da var ama bunu eğitimlerde veriyoruz.
Eğitimlerde veriyorsunuz. Bu imajinasyonu nasıl yapacağız hocam? Yani ben bu, şimdi bana bir miras mı kalacak? Bana toplu bir yerden bir para mı gelecek? Para istiyorum diyorum, sayıları okuyorum. Bu çözüm olmuyor. Ben bunu maaşımın artması olarak mı istiyorum? Yoksa ben bunu yeni bir iş kurmak ve çok fazla para kazanabileceğim bir iş olarak mı istiyorum? Veya bir terfi almak olarak mı istiyorum? Veya hiç beklemediğim bir yerden ani tek seferlik bir para gelsin olarak mı istiyorum? Öncelikle ben içimde ne istediğimi bilmem lazım. Dolayısıyla bunu ki imajine edebileyim. Bunu kafamda nasıl imajine edeceğim? Ben Yasemin'i veya siz kendinizi, siz Murat olarak kafamızda ne imajine etmemiz lazım? Nasıl yapacağız bunu?
Şimdi şöyle, ilk başta zaten bu sayı sekansına inanmak gerekiyor. Bu en baş temelimiz zaten bu. İmaje ederken şimdi arkadaşlar imaje dediğimiz olay sadece mesela para açısından düşünmeyin. Hayatınızdaki her şeyi imaje edebilme yeteneğinize sahip olabilirsiniz. Yani bu çok kolay bir şey aslında.
Ben gündemimizde biraz para olduğu için paradan girdim.
Çok zor bir şey değil. Evet.
Hani duymak istenilen bu olduğu için mecburen oradan sordum.
Evet. Şimdi para konusunu şöyle düşünün. Şimdi gözümüzü kapattığımız zaman böyle sizin gözünüzün önünde paranın aktığını, yukarıdan aşağı aktığını, o paranın akarken enerjisini hissedeceksiniz. Ya da para, mesela karşıda bir para var, uzakta duruyor böyle. Onun kendinize doğru çektiğinizi, yani size doğru geldiğini hayal edin. İmaje edin.
Kendimden kendime verebilir miyim?
Tabii ki. Kendinden kendine verebilirsin.
Çok iyi.
Niye İçinizden, yani tepe noktanızdan, tepe çakranızdan aşağı doğru içinize girdiğini ve o içeride girdiği sayıların sizin içinizdeki hareket ettiğini imgeleyebilmeniz lazım.
Eğitimler... Hı hı. Hı hı. Blokaj kaldırmada da imge yapacağız.
Tabii şimdi mesela 5, 2, 0, 9, 1, 6, 8, 8 dedik ve bunu söylediğimiz andan itibaren zaten blokajı kaldırmış oluyorsun otomatikman.
Ben sayı sekanslarının çok bu arada kullanıyorum arkadaşlar.
Sistem böyle çalışıyor.
Murat Hocam'la yine bir uzun yola çıktığımızda, biz çok türbe gezeriz. Uzun yola çıktığımızda bir rahatsızlık yaşadım. Murat Hoca kızdı bana, neden verdiğim sekansları yapmıyorsun diye hemen hatırlattı. Onu uyguladık ve 3 saniye, 4 saniye gibi kısa bir süre içerisinde rahatsızlığım geçti. Bir saat sonra tekrar etti. Yine uyguladım. Faydasını gördüm. Murat Hocam eğitimlerinde çok daha detaylıca anlatmakta. Çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık.
Rica ederim. Eğitimlerimize bütün arkadaşlarımızı davet edelim. Çünkü artık devir şeye gidiyor. Yani enerji sistemine dönüyor. Bu enerji sistemi bizim için hayatımızda olmazsa olmazımız artık.
Evrenin yasalarını çözmemiz, hatta makro sistemi de mikro sistemle iki sistemi de çözüp, kozmik sistemi de çözüp uyumlamak gerekiyor ki akış kaydedersin.
Evrenin yasını artık. Zaten artık ben şuna inanıyorum. Bizim halkımız artık bilinçlenmeye başladı bu konularda.
Tabii.
Ama doğru kişiyi bulmak ve doğru kişide eğitim almak ve doğru zamanda bir araya gelebilmek önemli.
Hı hı.
İnşallah arkadaşlarımıza biraz olsun, bir nebze olsun faydamız olabilmiştir.
Teşekkür ediyoruz Murat hocamıza.
Her zaman bekleriz.
Sağ olun.
Sağ olun.
İyi günler diliyoruz.
İyi günler.